Arkadaşlar bildiğiniz üzere yakın zamanda beş bin liraya bir bilgisayar toplamıştık. O bilgisayarı ben, e, altı bine sattım. Üzerine beş yüz T L kadar bir nakit koyup altı bin beş yüz T L'ye bu sistemi toplamaya karar verdim. İsterseniz hemen sistem özelliklerini saymaya geçeyim. Ekran kartı olarak Evga G T X bin yetmiş sekiz gigabayt modelini kullanacağız. Anakart olarak Gigabyte B dört yüz elli M S iki H modelini kullanacağız. İşlemci olarak da Ryzen yedi iki bin yedi yüz X işlemcisini kullanacağız. Güç kaynağı olarak Cooler Master'ın Elite V üç modeli olması lazım. altı yüz wattlık bir güç kaynağı kullanacağız. RAM'lerde de P N Y marka on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz yani iki çarpı sekiz gigabaytlık kit kullanacağız. Sistemde şu anlık bir hard disk yok. Sadece bir M iki S S D var. Western Digital'in iki yüz elli altı gigabaytlık M iki S S D'sini kullanacağız. Kasamızda Aerocool'un Cylon modeli olması lazımdı. İsterseniz hemen sistemi toplamaya geçelim. Anakartımız Gigabyte'ın B dört yüz elli M S iki H modeli. Şöyle hemen açalım. Kutu içerisinden bir adet yan ayna, iki adet de SATA kablosu çıkması lazım. Benimki ikinci el olduğu için bir tane SATA kablosu var. Şöyle arkadaşlar Ryzen yedi iki bin yedi yüz X işlemcisini kullanacağız. Takmadan önce her zaman belirttiğim gibi öncelikle şu, e, mandalı şöyle kaldırıyoruz. Ardından işlemcideki şuradaki üçgen ile anakarttaki üçgen aynı yere gelecek şekilde takıyoruz. Şöyle arkadaşlar üstüne bıraktıktan sonra şöyle rahat bir şekilde oturuyor. Oturduğundan emin olduktan sonra şu mandalı tekrar indirebiliriz. Şöyle arkadaşlar iki tane sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM. RAM'leri takmadan önce şu mandalları şöyle açıyoruz arkadaşlar. Ardından RAM'leri şu şekilde geleceği yere oturuyor mu diye baktıktan sonra yavaşça girdirip iki taraftan şöyle baskı uyguluyoruz. Evet, birinci RAM'imiz oturdu. İkinci RAM'imiz de aynı şekilde şöyle bakayım. Evet, sorunsuz bir şekilde oturuyor. Şöyle oturtuyorum. Ardından arkadaşlar şöyle Western Digital'in iki yüz elli altı gigabaytlık M iki S S D'sini takalım. Takmadan önce arkadaşlar şuradaki vidayı çıkarmamız gerekiyor. Ardından arkadaşlar M iki S S D'mizi alıyoruz. Şu şekilde oturacağı yere getirdikten sonra yavaşça kuvvet uyguluyoruz. Çapraz bir biçimde. Ardından arkadaşlar şöyle indiriyoruz ve vidamızı geri takacağız. M iki S S D'miz de yerine oturduğuna göre sırada işlemci soğutucusunu takabiliriz. Soğutucuyu takmadan önce arkadaşlar yine işlemcimiz ikinci el olduğu için soğutucu fanının altında termal macun bulunmuyor. O yüzden şöyle beş noktalık bir termal macun sıkacağım. Ardından işlemci soğutucumuzu alıyoruz. Benim işlemci soğutucum Wraith Prism. Şöyle arkadaşlar A M D yazısı RAM'lerin yine zıt tarafına bakacak. Aynı zamanda rahat bir şekilde okunması lazım. O yüzden şu şekilde takılacak. E, bu vidaları sökmemize gerek yok. Direkt şöyle basit bir, e, yöntem var bunu takmasının. Şöyle üstüne bırakıp takalım hatta.
Fanı oturtturduktan sonra arkadaşlar size şöyle çevireyim. Şu fan kablosunu şöyle bir tur attıralım. Ardından arkadaşlar şurada C P U fan bölümü var. Oraya şöyle normal bir şekilde takıyoruz. Artık anakartımız kasaya monte edilmeye hazır. Arkadaşlar anakart kasaya takmadan önce şu anakartın yan aynasını kasanın şu bölümüne oturtturmamız lazım. Ardından arkadaşlar anakartı şöyle alıp oturacağı vida yerlerinin üstüne bırakıyoruz. Ardından arkadaşlar kasaya güç kaynağımızı takalım. Güç kaynağımız bu arkadaşlar. Arkadaşlar tuttuğum şekil şöyle. Şu şekilde yan bir şekilde koyuyoruz. Güç kaynağını da kasaya monte etmek için şöyle dört tane büyük palamutlu vida lazım. Kasaya basit bir kablolama yapalım. Arkadaşlar son olarak da ekran kartımızı takalım. Öncelikle arkadaşlar anakartın şu bölümündeki şu kulak var. Şunu şöyle açtıktan sonra ekran kartımızı şöyle yerleştiriyoruz.
Evet. Ekran kartını yerleştirdikten sonra kasanın şu bölümündeki vidaları takalım. Ardından arkadaşlar ekran kartının sekiz artı sekiz güç desteğini bağlayalım. Evet arkadaşlar, güç desteğini de bağladığımıza göre kasamız start vermeye hazır. Bir bölüm açalım. Şöyle ayarlar bin seksen piksel ve en düşükte. F P S zaten görüyorsunuz.
Arkadaşlar bir de G T A beşe girelim dedim. Şöyle bin seksen piksel. Bütün ayarlar normalde. Hemen bir başlatalım benchmark testimizi. Arkadaşlar benchmark testini de yaptık. Bence sistem yine çok güzel oldu. Bu fiyata toplanabilecek en iyi sistemi bulduğumu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.